Yalan haberler ve çarpıtmalarla insanımızı birbirine düşürmeye niyetlenenleri yakından takip ediyoruz. Günü geldiğinde şu anda tuttuğumuz defteri de açacağız. Anayasanın 119. maddesinin bize verdiği yetkiye dayanarak olağanüstü hal ilan etme kararı aldık.
Bir anda her yere ulaşmak çok kolay değil ama şu anda her yer kontrol altında ve her yere ulaşılmış durumda. Sonuçta şu anda sahadaki tüm her yerde enkazlarla ilgili arama kurtarma faaliyetleri devam ediyor.
Biz hiçbir afet bölgesinde vatandaşımızı yalnız bırakmadık.
Dezenformasyon, yanlış bilgi, kirli bilgi belki de bu noktada yapılabilecek bu ülkeye en büyük ihanet.
Burada gördüğünüz 500 tane adam, bir tanesi orada yok. Benim annem orada enkaz altında. Siz haberci olarak burayı mı çekiyorsunuz? Neden çalışma olmayan yeri çekmiyorsunuz? Annem kardeşimle ikinci katta. Neden çekmiyorsunuz orayı? Habercilik bu mu?
Ses geliyor 2 günden beridir herhangi bir çalışma yok. Ağızda bir vatandaş var. Bağırıp çağırıyor. Herhangi gelip geçen bakıp dönüp gidiyordu. Bir uğraş yok. Kameraların gelmesiyle yeni çalışmalar başladı burada.
Arama kurtarma yapıyoruz. Kazıyoruz, kazıyoruz, kazıyoruz. Tam kişiye ulaşıyoruz. Bir çocuğumuza mesela. Pat bir ekip geliyor ve diyor ki sizin işiniz bitti. Çekilin, onu biz çıkaracağız.
Nasıl yani?
Ve çıkarıp işte kameraları çağırıyorlar, çıkarıyorlar falan. Ya bunlara gerek yok.
Ankara Büyükşehir ekibi olarak çalışıyorduk burada. Ne zaman ki kazazedeye yaklaştık, AFAD ekipleri ondan sonra girdi çıkarttı.
Avusturyalı arama kurtarma ekibi bir çocuğu kurtaracakları sırada bir AFAD ekibinin kameralarla gelip görevi devraldığını söylediği görüntülerle bir kez daha deşifre edildi.
Erklärt uns genau, was hier passiert.
Ja, wir haben jetzt folgende Situation. Wir haben die Hauptstraße und auf der linken Seite haben wir 800.
2 gündür kepçeler buradaydı zaten. Ben yetkililer, buradaki şoförlerle, çalışan arkadaşlarla konuştum. Yalvardım, ne zaman neden çalışmıyorsunuz? Dedikleri şey sadece bizi AFAD yönlendirebilir. Onların dışında hareket edemeyiz. Daha sonra bir başkasından sordum. Ne zaman çalışacaksınız? Kayıt yapmadan, bizi yönlendirmeden yapamayız diyorlar. Ya neyi bekliyoruz? Cesetleri toplamayı mı bekliyoruz Hatay'da? Neyi bekliyoruz Allah aşkına? Sayın Cumhurbaşkanımız, İçişleri Bakanlığımız, herkes sivil toplum örgütleri. Ya insanlık için bir insanı kurtarmak tüm insanlığı kurtarmaktır. Ne olur yalvarıyoruz.
Bakın abi, AFAD olay yerini terk ediyor. Vali Bey'in tanıdığı varmış. Vali Bey'in tanıdığı olduğu için burada canı kaybı bırakıp gidiyorlar. Bakın.
Abi burada canlı var. İyi misiniz ya?
Verelim bari sana, önemli olan.
Aksaray'dan gelen vali.
Kriz bilmiyorum.
Yok, Aksaray'dan gelen vali.
Öyle bir şey mi olur abi? Canı adamı kurtaracak dedik size ya.
Şu parmağımla gösterdiğim camın içinde Hatay, İskenderun çevresindeki okul, iş yeri, konutların yapı, laboratuvar test sonuçları var. Zemin katlardaki kolon basınç dayanımları vesaire vesaire yönetmeliğe uygun mu, kanuna uygun mu değil mi bunlar var. Burasına dair yıkım kararı alınmış. Bakın şurada iki tane kepçe var, görüyorsunuz. İki tane kepçe. Burada girilmeyen onlarca, yüzlerce enkaz var. Ekip, tüm herkes, yüzlerce insan çalışıyor. Hala girilmemiş yerler var. Burada iki tane kepçeyi kilitlemişler. Burayı yıkmaya başladılar. Yavaş yavaş buraya gelecekler. Biraz önce şube müdürü geldi, Murat Alkaya. Burası yıkılacak. Vali izin verdi. Yıkım kararı var dedi. Niye? Burası tek katlı bir bina. AFAD şu an burada. İçinde doktor var. Revir olmuş. Neden?
Ya o senin yok mu bu devletin? Bu devletin parası yok mu? Beni buradan 2 saat içerisinde çıkarana kadar hiç mi yerleşmeyeceksiniz?
Kızlar, eşyalar toplanmaya başlamış. Şu an size gizli gizli çekiyorum. Yani ablalara sordum. Yarın sırayla toplanacakmış bütün bloklar. Haberiniz olsun.
Benim canlarım orada yatarken kasa çıkartmanın derdindeler. Böyle bir adilik olamaz. Böyle bir terbiyesizlik, böyle bir haysiyetsizlik olamaz. Bunun emrini gelen kim verdiyse o adi şerefsizdir.
Bugün depremin 5. günündeyiz. Antakya Defne Armutlu Akdeniz Koordinasyon Merkezi'nden size sesleniyorum. Dün gece nöbet tutan iki arkadaşımız kendisini terörle mücadele polisi olarak tanıtan kişiler tarafından darp edilmiş ve tehdit edilmiştir. Onlara denmiştir ki ya yarın burayı terk edersiniz ya da biz sizi kaybetmesini biliriz.
Tamam kurban, al, al, al babam. Al abi, al bunu sen. Battaniyeyi at, battaniyeyi at, ver, ver, ver. Ver oraya da ver, buraya da. Al buraya da bir tane alsın abi. Ver.
Ji Adiyamanê çêbû. Bi sevka we ji Diyarbekirê de çêkin û wê hevalê me jî heta Diyarbekirê were.
Ya sakin biraz, sakin.